Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün YouTube'da video izliyordum. Yani normal videolardan bir tane video izledim. Short video. <coughs> Gençlerden bir tanesi sormuş, neden insanlar oluk oluk Endonezya'dan evleniyor diye. Benim de aklıma takıldı. Acaba dedim neden? Şimdi Endonezya'ya insanlar zengin değiller. Fakir insanlar ve Araplar olsun, Avrupa'dan gelenler olsun, birçok insan gelip Endonezya'dan evleniyor. Bunun birçok sebeplerini biz daha önce söylemiştik. Daha önce anlatmıştık birçok sebebini. Ben de bunu araştırdım. Çok abimize sordum. Dedim ya abi neden dedim. Çünkü Bandung'da Arap şehri kuruldu arkadaşlar. Bildiğiniz Arap şehri kuruldu. Bu Arap şehri bizim Türkiye'mizdeki gibi değil yani. Orada kurulan şehir arkadaşlar, o işte Suudi Arabistan'dan, Katar'dan, Abu Dhabi'den gelen Arap şehirlerinin kurduğu bir şehir, öyle söyleyeyim ben size. Bu adamlar ne için geliyorlar Endonezya'ya? Oluk oluk Endonezya'ya insanlar geliyor. Sadece Türkler değil. Şimdi insanlar YouTube'da videolar izliyor. Diyor ki ya diyor gelenler genelde Türklerdir diyor. Aslında değil. Pakistanlısı, Afganistanlısı, Hintlisi, ne bileyim Japonu, Koreli, Çinli. Bunu biz size daha önce anlatmıştık arkadaşlar. Yani bunu bir iki sene önce falan anlatmıştık biz bunu. Hatta bunun canlı yayını falan yapmıştık. Ve bizimle insanlar dalga geçmişlerdi. Olur muydu ya öyle bir şey olur mu muhabbetine. Ben size anlatayım arkadaşlar. Avrupa'dan gelmelerini, Çin'den, Afganistan'dan, Abu Dhabi'den, Katar'dan, Suudi Arabistan'dan Endonezya'ya akın akın gelmelerinin sebebi sadece Türkler değil. Türkler sadece görünen tarafı. Bir de bunun görünmeyen tarafı var. Bu zamanında arkadaşlar Joko Widodo, yani eski Cumhurbaşkanı zamanında Endonezya'da Çinliler bir pasta kestiler. Dediler ki bu pastayı keserken biz bu pastayı kesiyoruz. Bu pastadan pay almak isteyen arkadaşları bekliyoruz. Böyle bir söylem açıldı. Böyle bir orada yayınlanma oldu. YouTube'da ve canlı yayınlarda falan. Biz daha önce bunun çok çok fazlasını bahsettik arkadaşlar. Ben bunu daha önce de söyledim. Her zaman da söylüyorum. Endonezya'da Çinliler bir pasta kestiler ve Endonezya bir 10 sene sonra demiştim ben. 2 sene önce demiştim bunu. 10 sene sonra Endonezya Asya'nın Paris olacak demiştim ama kimse tabii ki bizimle çok kişi dalga geçtiler. Ve şu an arkadaşlar Bunun adımı atılmaya başlandı. Yeni gelen Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Türkiye ile arasını çok iyi tutmaya başladı. Hatta gelip de silah şeyini alan, siparişlerini falan verdi. Hatta bu Teknofest'in aynısı yakın zamanda Endonezya'da olacak arkadaşlar. Siz de bunu göreceksiniz. Çünkü Endonezya'ya fabrika kuruluyor arkadaşlar. Kim ne derse desin herkes bir yerlerden bir laf söylüyor ama Endonezya'da gerçekten fabrika kuruluyor. Uçak fabrikaları falan Endonezya'da kuruluyor arkadaşlar. Eskiden Avrupalılar fabrikalarını Tayvan gibi öyle yerlere kurarlardı. Hani ilk zamanlar Çin'e kurmuştu. Mesela iPhone ilk başlarda Çin'de yapılıyordu. Daha sonra Tayvan'a geçti arkadaşlar. Bütün Avrupalılar da tamamıyla iPhone fabrikasını takip ettiği için oluk oluk Tayvan'a gittiler. Tayvan'ı zengin ettiler arkadaşlar. Şu anda bütün Avrupalılar o dediğim Abu Dhabi şehirleri olsun, Katar şehirleri olsun ya da Suudi Arabistan şehirleri olsun. Şeyh dediğim bu zenginler arkadaşlar şeye gidiyorlar. Endonezya'ya gidiyorlar. Endonezya'da yeni yeni küçük küçük şehirler kurmaya başladılar. Bu şehirler ilk bir tane şehri şeyde şu anda Bandung'da arkadaşlar. Bandung neden Bandung? Bandung Endonezya'nın biraz daha soğuk iklimine sahip olan bir yer olduğu için orada yaşam sürüyorlar arkadaşlar. Tabii ki sadece bu yaşam amacıyla değil, şey olarak yaşam amacıyla değil, orada bildiğiniz kendilerine yeni şehirler kuruyorlar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. O yüzden biz zamanında söylediğimizde bizimle dalga geçen arkadaşlar şu anda bizlere mesaj atıp abi böyle bir şey var biliyor muydunuz muhabbeti yapıyorlar bize. Biz bunu zamanında daha önce de çok söylemiştik. Kimse bize inanmamıştı. Hatta dalga bile geçmişlerdi. Diyorum arkadaşlar, Endonezya'nın Cumhurbaşkanı değişti. Endonezya'nın yasaları da değişmek üzere. Biz bunu daha önce de söyledik. Bir iki sene sonra arkadaşlar vatandaşlık gelecek. Bak bunu da yazın, bu tarihe geçsin. En geç bir sene, iki sene içerisinde Endonezya'da bu çifte vatandaşlık olacak. Bunu çok büyük derecede araştırdık arkadaşlar. Söylüyorum ben bugün Endonezya'da gelmesi beklenen. Diyorlar, diyecek ki bazıları ya diyecek gelemez öyle bir vatandaşlık yok muhabbet edecek. Şimdi şöyle bir şey. Bundan bir 3-5 sene önce Endonezya'da çocuklara dahi vatandaşlık yoktu arkadaşlar. Yoktu. Şu anda Endonezya'da çocuklara bile vatandaşlık var. Yani 21 yaşına kadar çocuklara vatandaşlık var arkadaşlar. Bunun aynısı şu an Endonezya'da Türklere de olacak, yabancılara da olacak, herkese olacak. Öyle söyleyeyim. Yani herkese çifte vatandaşlık verecekler. Biz bunu istiyoruz arkadaşlar, gelsin. Bu bizim evimizin kedisi Şila.
Bunun hamileydi, çocukları falan oldu. Çok güzel kedi bu. Bir de İbnemiz var. Kedimin benim diğer iki tane kedi var bende. Birisinin adı İbne, birisi de Şila. Bu Şila tortişel ırkına benziyor. O yüzden rengarenk baksana. <laughs> O yüzden dediğim gibi arkadaşlar biz bunu zamanında çok söylemiştik. Bizimle çok kişi dalga geçmişlerdi. Olmaz falan filan diye. İnsanlar neden Endonezya'dan evleniyor? Bunun açılımını da yapayım ben size. İlk zamanlar biz maddisel muhabbetini yapmıştık. Bu aslında doğru arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum maddisel. Neden? Şimdi Türklerden ben çok kişiyle konuşuyorum. Bu konuştuğum insanlar bana diyor ki abi diyor ben diyor Türkiye'de evlenmem için diyor 1 milyon gibi bir para birimi olması lazım bende diyor. 1 milyon yok ki diyor. Nereden bulacağım ben diyor. Kredi bile diyor vermiyor bana 1 milyon diyor. Ben nasıl bulacağım 1 milyon? Bu 1 milyonun içinde arkadaşlar altını var, düğünü var, hani arabası var, havlusu var. En şeyine kadar 1 milyon. En düşük düğün bak bu da 1 milyon. En düşük. Geçen bir arkadaş yaptı 2 milyon. Ha bak şimdi yeni bir arkadaşımız yapacak. Burada Tekirdağ'da. Çocuğa sordum dedim ki dur bakalım Şila dur. Dedi ki ben dedi düğün yapacağım 4 milyon dedi gitti. Sıfırdan ev kurmuşlar. 4 milyon gitmiş ya. Ben size söyleyeyim. Adamlar şimdi diyor ki mesela adam bulamıyorlar bir de. Şimdi şöyle bir şey var. Adam 5 vakit namaz kılıyor. Bak adam 5 vakit namaz kılıyor. Bayan da 5 vakit namaz kılıyor. Ama iş kız istemeye geldiğinde kızın babası diyor ki ya da ailesi diyor ki biz diyor işte şöyle bir düğün isteriz. İşte şöyle altın isteriz, işte 10 tane bilezik isteriz, şunu isteriz, bunu isteriz derken bu istedikleri malzemeleri bir topladıklarında en düşük 1,5 milyon, 2 milyon yapıyor. Bu şimdi 2 milyon parayı yaptığı zaman bunu nereden bulacak adam? Lan bu adam asgari ücretle çalışıyor. Hiç düşünmeden insanlar bunu istiyorlar. Şimdi kız babası böyle istiyor. Yani insanlar da bize diyor ki ya abi diyor biz nasıl evleneceğiz diyor. Biz de evlenmek istiyoruz. Çoluk çocuğa karışmak istiyoruz. Baba olmak istiyoruz muhabbeti geçiyor. Öyle olunca da işte bizimle iletişime geçiyorlar. Biz de insanlara doğru yolun nasıl bir şekilde olduğunu anlatıyoruz ve anlattığımız yoldan giderseniz istediğiniz her şeye kavuşursunuz muhabbet yapıyoruz. Ve insanlara dediğimiz gibi çok fazla insanlarla konuşuyoruz. Ve bu konuştuğumuzun meyvesini sonunda alıyorlar, öyle söyleyeyim. Yani dediğim gibi arkadaşlar insanlar maddisel olarak gidiyor. Tamam eyvallah din eyvallah. İkinci plana dini koyuyorlar. İlk planda maddisel. İnsanların cebinde yok, para yok, o yok, bu yok. Nasıl alacak bu millet bir şeyi? Hani herkes babadan zengin değil ki. Babası zengin olsun, evlendirir oğlunu, kızını bir yerlerde. Ama kimse, herkes babadan zengin değil. O yüzden insanlar gidip Endonezya'dan evleniyorlar. Maddisel.
Kimisi Endonezya'dan zengin buluyor, kimisi fakirini buluyor, kimisi orta segmentte birini buluyor. Ya kızın zaten ailesinin zengin olması seni ilgilendirmiyor. Yani en fazla düğünde sana katkı yapar. Yani onlar sana bir şey getirisi olmaz yani. Kızın zengin olması sana bir getiri olmaz. Endonezya'da yaşarsan olur ama Türkiye'de yaşadığın sürece sana bir getirisi olmaz. Bunu bekleme yani. Hani ben zengin bir kızla evlendim. İşte benim Türkiye'deki hayatım değişecek. Öyle bir şey yok. Sen ne iş yapıyorsan o işi yapmaya devam edeceksin. Sana koklatmazlar öyle. Hani ben Endonezya'dan evlendim işte. Zengin kızla evlendim. Beni ailesi bana bakar, bakmaz. Öyle bir şey yok. Yani Endonezya'da bile bakmayanları gördük arkadaşlar. Yani zengin olup da Endonezya'da bile bakmayanı gördük. Ailesi diyor o senin diyor. Sen diyor aldın diyor. Ona göre devam edeceksin diyor. Dediğim gibi arkadaşlar maddisel olarak Endonezya'dan herkes bu şekilde evleniyor. Neden Endonezya'dan evleniyor? 400 milyara bütün işlemlerini bitiriyor. 500 milyara bütün işlemlerini bitiriyor adam var. Ama şu anda bak mesela 2025'teyiz mesela. 2025'ine göre hesaplıyorum. İleriki zamanlardaki konumlardaki fiyatlarını bilmiyoruz. O ne olacak bilmiyoruz. Endonezya'nın ekonomisi nasıl bir şey olacak onu bilmiyoruz. Yani bunlar olduğunda mesela dediğim gibi şu an 2025'teyiz biz. 2025'e göre biz hesaplıyoruz. Bizim bu videoyu paylaştığımız günün yılına göre hesaplıyoruz. Gelecek yılı bilemiyoruz. Adam beni arıyor diyor ki abi diyor ben 2026'da evleneceğim. Bu işi diyor kaça yaparız? Ya kardeşim sen 2026'da evleneceksin. Bu işin fiyatını soruyorsun bana. 2026'daki ekonominin fiyatını ben bilmiyorum ki. Nasıl hesaplayayım ben bunu? Bunu bilmen gerekiyor. Ben mesela biri aradığı zaman beni işte adam bana diyor ki işte abi diyor şu fiyata bitirebilir miyiz muhabbeti. Adama soruyorum diyorum ki ne zaman evleneceksin? Abi diyor işte 2 sene sonra. Lan kardeşim 2 sene sonra senin ölmeyeceğini nereden biliyorsun sen? Anladın mı? Bunu demeye çalışıyorum ben. Belki kız ölecek. Belki kız senden vazgeçecek. Bilemezsin ki. Yani demek istediğim olay 2 sene sonraki muhabbeti bu seneden halletmeye çalışıyorlar. Kardeşim böyle bir şey olmaz ki. Bugünün ekonomisi yarın bir gün ben öleceğim belki. Sen benimle anlaştık ama ben öleceğim. Ne olacak? Hani bunu hesaplamaya çalışıyor adam. Hani 2 sene sonra benim danışmanım sen ol abi muhabbetine gidiyor. Lan kardeşim olur mu böyle bir şey ya? 2 sene sonra belki kız seni bırakacak. Belki sen kızı bırakacaksın. Belki bir şey olacak. Ya ben normalde bak bugün Mayıs ayındayız. Mayıs'ın 14'ünde bir tane çocukla kızı evlendirecektik. Kızla çocuk ayrıldılar.
Ayrıldılar bak, gerçekten söylüyorum. Bak 15 Ağustos'ta bir tane daha vardı. Ankaralı bir arkadaşımız vardı. Sevgilisiyle konuşuyorlardı. Kız bunu bıraktı. Ve bu çocuk 17 Ağustos'ta düğünü vardı. Dedi ki benim dedi 17 Ağustos babamın dedi ölüm yıl dönümü, benim dedi düğün yıl dönümüm olsun dedi. 17 Ağustos. Yani demek istediğim olay, sen yarını bilemezsin ki, yarını bilemeden insanlar direkt yapıştırıyor yapıştırıyor gitsin. Böyle yok. Böyle bir şey yok. Öyle bir şey bekleme. Yani sen diyorsun ki 2 sene sonra, 3 sene sonra, 1 sene sonra, 6 ay sonra, ya 6 ay sonra öleceğim belki. Nereden biliyorsun? Tamam ben senin 6 aylık anlaşmışım. Ama Endonezya'daki ekonomi 6 aylık bekliyor mu? Beklemiyor. Hiç kimse bir şey beklemiyor. Sen kızla anlaşıyorsun mesela, Endonezya'ya gideceksin. Endonezya'ya gideceksin. Hafta kız sana mesaj atıyor. Diyor ki aşkım diyor. Biz diyor seninle diyor işte mesela diyor mihiri 25 anlaştık da diyor. Benim ailem 30 istiyor diyor. 50 istiyor diyor. Anladın mı? Bunu konuşman gerekiyor. Ailesiyle konuşman gerekiyor. Kızla değil. Kızı kendisi belirlemiyor. Mihiri kızın kendisi belirlemiyor. Kızın ailesi belirliyor. Mesela kızın ailesi senden 30 istediyse eyvallah. 50 istediyse eyvallah. 100 istediyse eyvallah. Bu sana kalmış bir şey. Ben mesela her zaman söylüyorum. Kız senden mesela 50 gram altın istedi değil mi? Mehir olarak. Eğer verebiliyorsan hiç uzatma. Ama veremiyorsan, ben veremem 50 gram altın muhabbetine giriyorsan 250 bin lira yapıyor 50 gram altın. Hani 50 gram deyince şey yapmayın yani. 250 bin lira yapıyor. 2 gün öncesi baktıydım. Şu anki fiyatını bilmiyorum. Yani 250 bin lira verebiliyorsan sadece mehir olarak sıkıntı yok babacığım ya. Bu sana kalmış bir şey. Ama ne oluyor? Veremiyorsun mesela. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Sahabenin bir tanesi geliyor diyor ki ben diyor veremem diyor altın diyor. O da diyor ki veremezsen diyor yüzük diyor yok mu diyor yüzük. Bir yüzük alabilecek diyor param var yok mu diyor. Var diyor. Tamam git bir tane yüzük al diyor. Adamın çünkü maddi durumu yok. Maddi durumun varsa ver. Zaten bu mehir senin hanımına verdiğin dinen yasal olan bir şey. Dinen yani adam bir de birçoğu bilmiyor mihir ne olduğunu. Beni mesela çocuk arıyor diyor ki abi diyor kız benden diyor mihir istedi. Mihir ne demek diyor. Diyorum ona git diyorum babana sor. Annene sor.
Annen diyorum babana diyorum kaç gram mehir vermiş. Bunu bir öğren. Ondan sonra diyorum bana sor. Çocuk beni arıyor sonra diyor ki abi diyor öğrendim ben diyor mehiri diyor. Hani mehiri aileler anlatmamış. Kimse bilmiyor. Kimse bir şey bilmiyor. Yani biz anlattığımız zaman adam bana bir şeyler söyle, bir şey söylüyorsun adama diyorsun ki ya kardeşim hani biz mesela anlaşıyorsun adamla diyorsun ki adama diyorsun ki mesela 500'e diyorsun senin işin biter. Bak günümüz fiyatını söylüyorum ben. 500'e senin işin biter. Tamam. Bir tane fazla bir şey çıksa adam diyor ki sana ya abi böyle bir şey demedin sen bana. Kardeşim sen bana sormadın ki hiçbir şey. Ben sana her şeyi çatır çatır anlatmak zorunda değilim ki. Sen bana soracaksın, ben sana cevap vereceğim. Ben sana mesela aradığım zaman ne diyorum? Kardeşim mihir meselesini konuş. Sen konuş. Konuşamıyorsan söyle ben konuşayım. Kızın ailesiyle. Mesele bu yani. Kız mihiri konuşacaksın. 100 mü istedi? Veremiyor musun 100? 50'ye düşürmeye çalış. 50 gram altın istiyor. Verebilirim ben muhabbeti yap. Fazla veremiyorum de. Kız zaten buna şey pazarlık sünnettir. Onlar da bilirler bunu. Demek istediğim olay bu. Anladın mı? Teşekkür ediyorum arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için. Allah'a emanet olun.